Dünyanın en sessiz ama en dayanıklı canlılarından biriyle tanışın. Kaplumbağa. Kaplumbağalar tam iki yüz yirmi milyon yıldır bu gezegende yaşıyor. Yani dinozorlardan bile önce ortaya çıktılar ve hala aramızdalar. Kimi karada yürür, kimi denizlerde kilometrelerce yol alır. Ama her biri kabuğunu asla terk etmez. Çünkü o kabuk sadece bir zırh değil, onların omurga ve kaburgalarının bir parçası. Bir deniz kaplumbağı tek bir nefeste yedi saate kadar su altında kalabilir. Hatta bazı türler göç ederken on beş bin kilometreye kadar yüzebilir. Bu neredeyse dünyayı yarım tur atmak demek. Ama bu kadim canlıların en büyüleyici yönlerinden biri doğdukları kumsala yıllar sonra geri dönmeleri. Dişi kaplumbağalar yumurtalarını bırakmak için her zaman doğdukları yeri bulur. Üstelik bu mesafeyi yıllar sonra nasıl hatırladıkları hala tam olarak çözülebilmiş değil. Ne yazık ki bugün pek çok kaplumbağa türü tehlike altında. Işık kirliliği, plastik atıklar ve iklim değişikliği milyonlarca